Good morning from Amsterdam. Şurası şu tatlış giriş, bizim evimizin olduğu giriş. En üst katında da biz varız. Doğuş bir şey unuttuğu için oraya çıktı. Ben de böyle çekeyim dedim. Şu an onu bekliyorum. Hava bugün daha soğuk. Güneş yok ama yağmur yağmıyor. O güzel. Hmm, şimdi kahvaltı etmeye gideceğiz. Çünkü ben çok acıktım. Öyle. <laughs> Doğuş geliyor.
<laughs> Ne çekiyorsun? Günaydın.
Hiç. Günaydın. <laughs> Öyle boş boş çekiyorum işte.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun sen? Sen normalde bunu çok yapmazsın böyle.
Hiç yapmam.
Evet. Ne yiyeceğiz? Nerede?
Böyle hem yumurta hem başka şeyler.
As Asya aramıza çöp arabası girdi. Neredesin?
Sen misin ya?
Seni bekliyordum aramıza çöp.
Geldi çöp makinesi tam önümde durdu.
<laughs> Onu diyorum ben.
Çöp makinesi.
Araba geçecek diye bekliyordum, geçmedi.
Çöp kamyonu. <laughs>
Ne istiyorsun?
Şimdi ben chicken and waffles istiyorum net. Pancake istiyorum bir tane net.
Chicken waffles ne ya? Waffle üzerine tavuk mu koyuyorlar?
Evet. Chicken and waffles yemedin mi hiç Amerika'da falan?
Tamam.
Çok iyi. Sen de istiyorsan e, scrambled eggs söylersin.
Başka?
Yanında sausage falan filan.
Yumurta yerine bu değişik şeylerden söylüyor. Mesela breakfast burger benlik gibi duruyor. Niye onu söylemeyeyim ki? Söylesem.
Ha bilmem, onu söyle. Ben yumurta istersin diye dedim. Buradan sipariş ediliyor, onu da göstereyim.
Nasıl oluyor ya?
Böyle seçiyorsun ne istediğini, sonra place order'a basıyorsun. Mantıklı.
Evet.
Garson falan beklemen gerekmiyor.
Şöyle bir göstereyim.
Güzel kokuyor. O da bayağı iyi duruyor.
Bayağı iyi duruyor. Bayağı iyi duruyor şöyle.
Of, manyak oldu be.
Çok iyi oldu hakikaten ha.
<laughs> Mm.
Ne oluyor ya bu tepki? <laughs> Hakikaten o kadar iyi mi?
Hı hı.
Ben ne olduğun sürece her zaman her yere son dakika yetişir. Muhtemelen gecikir ve biraz beklersin.
Sen de benimle olduğun sürece bu şeyin özelliğini biraz törpüleyeceksin.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Buranın apple pie'ları bayağı meşhurmuş duyduğuma göre.
Senin listende bir yer vardı, oraya gidiyoruz.
Apple tart deniyormuş hatta. Onun çok böyle meşhur olduğu bir yerde ben yemek istiyorum. Oraya gideceğiz.
Ben de bir yer bulacağım işte kendime. Şöyle çikolata. <laughs> Ben seninkinden yiyeceğim. Bu arada burada inanılmaz enteresan sokak isimleri var. Şimdi <laughs> ilk gördüğümüzü bir test edelim. Şimdi al Allah aşkına şunu oku, oku. Ne yazıyor?
Tweed Gutsbloem Dwarsstraat.
<laughs> Yani hangi sokakta oturuyorsun sorusunun cevabını ver. Asya'cığım hangi sokaktasın?
Tweed Bolstram Gosstraat.
<laughs> Şuna bak, bir de bizim adresler zor diyorduk, bu daha zor. Ve Asya'nın Apple Pie'cısına geldik.
Bayağı iddialı duruyor hakikaten. Yemesem de şu an merak ettim.
Ben bir flash açmak istiyorum.
Neden?
Çünkü gö- gözükmüyor. Ha.
Normalde Apple Tart'ta bu kadar çok kalın kalın elma oluyor mu?
Hmm, çok güzel kokuyor. Hayır olmuyor. <laughs>
Ya eminim çok güzeldi de ben hani elma ile tatlıyı yan yana koyamadığım için ama güzel.
Pek senlik değil.
Yani elma ama şey çok güzel, hamur çok güzel mesela.
Hı hı.
Elma yerine bir şey koysalar çok severim.
Onu da sevmezsin.
Yerim ben bunu ya, sevdim.
Uydurma lan.
Vallahi sevdim, yerim. Ver bir tane daha. Hmm, sevdim. Elmalı tart sevdim. Seninle beraber sevdiklerim listesine bir şey daha ekledim şu anda.
Hmm.
Şimdi Seletti'ye geldik. İçerideki ürünler şahane. Yeniden sıfır, böyle eski hiçbir şey kullanmadan bir ev yapacak olsam buradan çok fazla şey isterim ve muhtemelen bunları böyle tek tek bir yere koyduğun zaman anlamsız parçalar gibi durabilir. Kendi içinde böyle bir bütünlüğü var. Şimdi size en beğendiğim bazı ürünleri göstereceğim. Belki de birkaç tanesinden alabiliriz. Aa bak. Ya. Benim masamın üstünde duran bir tabanca var ya, hani siz diyorsunuz abi evinde tabanca mı var diye. Aslında o tabanca işte bu. Bu yani bu gördüğünüz şey. O yüzden evimde tabanca yok. Tamam mısın? Seçtin mi istediğin şeyleri?
Çok güzel şeyler seçtim. Ama aşağıda bakabilir miyiz?
Bakalım. Burası bayağı enteresan ya. Bak sen müze dedin ya biraz önce, sanki müze gibi.
<laughs> Aynen.
Bak şurada ne yazıyor? Bilmem ne museum yazıyor, gördün mü?
Ha, evet. Bak şu burunla gözü göstersene. Çok garip.
Şunlar değil mi?
Ha, kulak bir de.
Ha, güzel.
Ay şu mantarcıya bak.
Nerede? Görmedim. <laughs> Çok iyi.
<gasps> Bunu ben seçmiştim ya, hatırlıyor musun bir tane online bir şeyde?
<laughs> Bayağı iyi. Evet evet evet.
Bunun renklisi.
Çok güzel.
Benim böyle mantarlarla bir obsession'ım var da bilmeyenler için.
Bayağı güzel. <laughs> Benim de dinozorlar hoşuma gidiyor.
<gasps> Bak bunun renklisi. <laughs> Evet.
Buydu değil mi sen seçtin? Evet.
Buydu.
Şimdi buradaki en meşhur cookie'leri yapan Van Stapel'in önüne geldik. Bayağı bir kuyruk var. Aynı zamanda işin kötüsü yağmur yağmaya başladı. Ve artık cookie'leri deneme zamanı. Bunun için her yer ıslak olduğu için kendimizi böyle bir <laughs> otobüsle tramvay durağına attık hatta.
Otobüs durağının altına aldık.
Otobüs durakları biraz dışarı. İçeride otobüs yok hiç ya.
Bir Türk olarak.
Değil mi?
Evet.
Herkes tramvay kullanıyor. Bir de metro var arka tarafta. E, artık yiyebilir miyiz? <laughs> Gün bitiyor. Halen yiyemedim.
Tada.
Oo.
Bayağı iyi duruyor gerçekten.
İlk seni denemeni istiyorum.
Hmm.
Bu arada peçete var, ister misin? Ne oldu? Tırnağın mı gitti?
Hayır, elim çikolata oldu.
Ha.
Of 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 of, bunu çekmen lazım.
Evet bayağı. Halen sıcak bu arada bak.
Arkamda Termarş var. Burasının özelliği neydi?
Hollanda'nın en iyi hamburgeri seçilmiş iki bin yirmide ve hamburgerleri ödül almış.
Bu arada dekorasyon şahane.
Asla hamburgerciye benzemiyor yani.
Bir de evet, bence de. Baktım menüye.
Baktım ve şu yanda şunların hepsi ödül almış hamburgerler.
Yani onlardan birini seçeceğiz galiba. Var.
Evet, bu siparişte yoktu ama ben sonradan eklemeye karar verdim.
Yok. Ekledik. Bu arkadaş iki bin yirmi senesinin en iyi patates kızartması seçilmiş. Şimdi ne kadar iyi? İlk sen dene, sonra ben deneyeceğim.
Yok, ben o zaman önce ilk sen dene.
Ben mi deneyeyim?
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım. Nasıl?
O kadar tuhaf bir tadı var ki. Yağından dolayı muhtemelen. Bir de peynirin hiçbir şekilde tuzu yok. Yani nötr bir peynir.
Allah Allah.
Hmm, truffle var bunda.
Evet var, black truffle. Heh.
O hamburgerler geldi.
Evet, kokteyl.
Aldım senin için, bir saattir elimde tutuyorum. <laughs> İyi mi?
Hı hı. Bayağı iyi bence.
Hamburgerimiz de geldi. Değişik, böyle ev yapımı bir hamburger gibi duruyor. Tadı ne kadar farklı olabilir sence?
Bakayım şunu. Hmm, çıtır.
Çıtır mı? Yumuşak gibi duruyor. Çıtır ve yumuşak. Parmakladım <laughs> mesela.
Hı. Of.
Oo, kalınmış ha, öyle durmuyordu.
Ben bunu ısırırsam hepsi böyle çıkacak gibi içinden.
<laughs> Damlatma da üstüne. Oo, hakkını veriyor şu an. Şu an var ya. Güzel. Yani böyle wow olmadım yani.
Böyle wow. Evet, ben de.
Çok temiz, güzel. İyi malzemelerle hazırlanmış. Seçkin elit bir hamburger.
<laughs>
Şimdi hesap geldi otuz altı euro otuz beş sent. Patates yapması, hamburger, kola, kokteyl tam dört yüz lira.
İyi tutmuş.
Ve üçüncü gün. Bugün biraz geç uyandık. Saat on iki falan mı şu an?
Biraz. on iki yirmi.
on iki yirmi geçiyor. Şimdi ilk başta brunch'a gideceğiz. Brunch'a gideceğimiz adı neydi?
Evet. Little Collins.
Little Collins.
Bayağı güzel gözüküyor.
<laughs> Hadi hakikaten. Biraz başta zor oldu ama oturduk. İçerisi doluydu. Şansımıza bir masa kalktı ve masamızın ortasından <laughs> böyle bir direk geçiyor. Yani nasıl gözüküyor bilmiyorum ama yemek seçimini sana bırakıyorum.
Aa, cılbır.
Nerede?
Böyle Türk bir şeysi değil mi bu?
Cılbır, evet, Türk şeyi. French toast, burrata, cılbır, masala eggs, mushroom. Hmm. Ne söyleyeceğiz?
Bir tane cilbir. Burada nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Onu söyleyeceğiz.
Silbir, cılbır, başka?
Bir de mushrooms and truffle olanı düşündüm. Böyle mantarlı, yumurta, böyle trüflü, peynirli bir patates yanında.
Tamam.
Öyle bir şey.
Doymazsak bakarız.
Potato waffle bayağı ilgimi çekti.
Waffle üzerine patates mi koyuyorlar?
Hayır, patates waffle'ı.
Olur.
<laughs>
Yorumum bu. <laughs>
Doğuş tabii ki beğenmedi çünkü pek onluk bir yer değildi.
Hayır, öyle değil. Hani bir insanı çok seversin de o ne isterse tamam dersin ya. Şu an oydu yani yaptığım şey gerçekten. Normalde hani benim yemeyeceğim tarzda bir kahvaltıydı ama Asya'cığım istiyor diye ve burasının listesinde olduğu için yedik.
Teşekkür ederim.
Şuradaki sehpaya bakar mısın? Rengi şu an ne kadar belli oluyor videoda bilmiyorum ama çok iyi değil mi rengi?
Aa, çok güzel gerçekten.
Yani buranın olayı yine tamamen renkler ve tasarımlar. Renkler maalesef videoda çok iyi belli olmuyor ama tasarımlar inanılmaz. Ve ilk Vincent van Gogh'un eserine denk geldik. Nedir olayı bunun?
Van Gogh burada kendini çizmiş. It's a self-portrait. Böyle Fransalı gibi giyinmiş. Çünkü hayatının birçok kısmını zaten Fransa'da geçirdi. Bir akıl hastanesinde. Çünkü depresyonla savaşıyordu o dönemde.
Sen nereden biliyorsun bu kadar şeyi ya?
Çünkü sanat tarihi okudum.
Vay.
<laughs>
Yaklaşık iki yıldır bu platform, bu stüdyo gibi bir yer hazırlamışlar buraya. Burada duruyor çünkü amaç arkadaki tablonun ne kadar yıprandığını hesaplayıp ona göre bir yenileme süreci başlatmak. Yanlış mı söyledim?
Hayır, deforme olduğunu tespit etmişler katmanlarında. O deformeyi de anlamak için bütün tabloya scan yapıyorlarmış böyle mikroskop altında.
Bu arada size önemli bir detay. Burada yaşlı yaşsız hiç kimse maske takmıyor. Mesela yaşlı bir teyze var şu an gözünü temizliyor. Maskesi yok. Şurada bir teyze daha yürüyor. Maskesi yok. Mesela burada Asya maskesi yok. <laughs> Burada X insanlar bakın kimsenin maskesi yok. Burası tamamen maskeden kurtulmuş. Burada videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bunların hepsi neon sarı. Bence tarihteki ilk diyordum. Hakikaten bin dokuz yüz yirmi dörtte bir tasarımcı yapmış. Benim belki de atalarım buradan geliyor olabilir. Şimdi Moka'ya gidiyoruz. Moka'da ne vardı?
Contemporary Art Museum. Daha işte, işte Banksy var, Warhol var.
Daha bizim stilimiz. Aa, var mı burada Banksy?
Aha.
Aa, hadi dondum gel. Moko'yu gördün mü Moko'yu?
Mokoroko.
Mokoroko. Ne düşünüyorsun Moko hakkında?
Moko hakkındaki düşüncelerim şöyle.
Para tuzağı.
Yani gerçekten her sanatçıdan bir tane eser koymuşlar ve müze yapmışlar böyle saçma sapan.
Evet. Var mı botlardan burada? Var. Sağa dön, sağa dön, sağa dön. Orada. Güzel. Neden bilmiyorum ama şu an herkes bu botların peşinde. Hatta birkaç şarkıcımız konserlerinde sahneye çıkarken falan da giymiş. Enteresan, seviliyor. Zaten birkaç sezondur bu çanta olayı çok iyi. Aa, senin diğer çantanda var değil mi? Bunda yok.
Hı hı.
Sende de var. Birkaç kişi giymiş konserlerinde, sahnede.
Hı.
Hmm, evet, önemli detay.
Tamamen silikon. Bildiğin telefon kılıfı gibi silikon. Fiyatı da beş yüz doksan euro. İnanılmaz silikon. Ama güzel, şu an birçok marka bu silikonları kullanıyor. Mesela bunun da altı yine böyle plastik silikon, üstü bot. Bunların bu da erkek modelleri de var. Şimdi onları da göstereceğim. Bunlar da erkek modelleri. Mesela bu da silikon. Bunu daha önce zaten göstermiştim Dubai'de size. Bunlar da yine silikon modeller. Bu monta bayıldım bu arada. Rengi inanılmaz. Çok iyi. Bu normal bir bomber montun Gucci yorumlaması. Normal bomber logosunu koymuş. Kendi bandını çekmiş. Gucci olmuş. Fiyatı da bin sekiz yüz euro. Yorumu size bırakıyorum. Enteresan. Yorum yapamıyorum. Siz benim yerime yorum yapın bence yorumlarda. Bu da esas mağazaya giriş amacım. Bununla ilgili çok fazla yorum var etrafta ama üstü Crocs gibi, altı böyle topuklu. Fiyatı da dört yüz doksan beş euro. Yorumlarda buluşalım. Ben bir şey yine söylemiyorum. Artık Amsterdam vlogunun sonuna geldik. beş gün boyunca çok güldük, çok yürüdük ve gerçekten çok yedik. Her gün en az on beş kilometre yürüdük. Şansımız hava da güzeldi. Ne çok soğuk ne çok sıcak. Yani en azından Londra gibi değildi. İnsanları genel olarak mutluydu ve bu mutluluk ister istemez bize de yansıyordu. Tekrar gider misiniz diye sorarsanız tabii ki cevabımız evet olur. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yolculuk nereye olsun, yorumlarınızı bekliyorum.